Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş, yıkılmışım ben. Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş, yıkılmışım ben. Dertler derya olmuş, ben de bir zanda devrilip yıkılmışım, batmışım ben. Devrilip yıkılmışım, boğulmuşum ben. Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş, yıkılmışım ben. Tutunacak hiçbir dalım kalmamış, kurumuş ağaç misali, paramparça olmuş, yıkılmışım ben.